Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah 16 Ağustos 1055'te İsfahan'da doğdu. Babası Alparslan daha küçük yaşta onun eğitimine ve gelişimine özel ilgi gösterdi. Gürcistan seferinde babasına o da eşlik etti. 11 yaşındaki Melikşah, Vezir Nizâmülmülk'le birlikte karargahta kalıp babasına vekalet etti. Daha sonra bizzat Melikşah'ın da katıldığı muhasarayla Bizans'a ait bir kale ele geçirildi. Melikşah babasının vefatından sonra 17 yaşında tahta geçti. Tecrübesizliğini fırsat bilen Karahan ve Gazneliler saldırı başlattı. Amcalarının da aralarında olduğu hanedan üyeleri tahta geçmek için isyana geçti. Melikşah saldırıları ve isyanları başarıyla sonlandırarak tahttaki yerini sağlamlaştırdı. Hükümdarlığının ilk dönemlerinde Büyük Selçuklu Devleti'nin merkezini Rey'den İsfahan'a taşıdı. 1079'da kardeşi Tutuş'un zaferi sonucu Büyük Selçuklulara tabi olarak Suriye ve Filistin Selçukluları kuruldu. 1083'te Diyarbakır bölgesine yapılan seferler sonucunda Mardin, Hasankeyf, Cizre gibi şehir ve kaleler Selçukluların eline geçti. Musul'da 1085'te Selçukluların hakimiyetine girdi. Bu süreçte kardeşi Tekiş'in isyanları Sultan Melikşah'ı meşgul eden meselelerden biri oldu. Daha önce affedilse de isyanlarına devam eden Tekiş, gözlerine mil çekilerek hapse atıldı. Artuk Bey'in Anadolu'dan geri çağrılmasını fırsat bilen Kutalmışoğlu Süleyman Şah, Anadolu'da bir devlet kurma ümidine kapıldı. Bizans'taki taht kavgalarından faydalanarak İznik'i fethetti ve 1075'te Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurdu. Süleyman Şah'la kardeşi Mansur arasındaki çekişmelerden rahatsız olan Melikşah, Emir Porsuk'u Anadolu'ya gönderdi. Porsuk'un yardımıyla Mansur'u bertaraf eden Süleyman Şah, Sultan Melikşah'tan hükümdarlık menşuru alarak Anadolu'nun yegane hakimi oldu. Süleyman Şah'ın 1086'da ölümünden sonra Sultan Melikşah Halep'e hareket ederek şehri ele geçirdi. Bir süre sonra Urfa ve Antakya'yı da aldı. Kafkaslar ve Anadolu'da bir dizi fetihler gerçekleştiren Melikşah, daha sonra halkına zulmeden Batı Karahanlı hükümdarı Ahmet Hızır Han'ın üzerine yürüdü. Önce Buhara, ardından Semerkant'ı ele geçirdi. Böylece Batı Karahanlılar Büyük Selçuklulara tabi oldu. Mekke ve Medine'de hutbe zaman zaman Abbasi halifesi ve Sultan Melikşah adına, zaman zaman da Fatimiler adına okunuyordu. Melikşah'ın adımları sonrası Mekke ve Medine'de Selçuklu hakimiyeti teyit edildi. 1092 yılında da Yemen ve Aden'de Selçuklu hakimiyeti kuruldu. Sultan Melikşah döneminin en önemli olaylarından biri Hasan Sabbah'ın Alamut'u işgal ederek devlet kurması oldu. Melikşah'ın ilk girişimleri sonuç vermedi. Sonraki sefer Melikşah'ın ölüm haberi yüzünden başarılı olamadı.
Bazı eserlerde Melikşah'la Hasan Sabbah arasındaki mektup teatisinden bahsedilmektedir. Melikşah, Hasan Sabbah'ı yeni bir din icat etmek ve insanları kandırmakla suçluyor ve hatasında ısrar ederse kalelerini yerle bir edeceğini ifade ediyordu. Hasan Sabbah ise Müslüman olduğunu, Abbasilerin hilafeti gasp ettiğini ve hilafetin gerçek sahibinin Fatimiler olduğunu söylüyordu. Ayrıca sultanı Nizamülmülk'ün entrikalarına karşı uyarıyor ve Selçuklu Devleti'ni tehdit ediyordu. Bu mektupların propaganda amacıyla sonraki dönemlerde uydurulduğu da söylenmektedir. 1092'de Melikşah'la birlikte İsfahan'dan Bağdat'a giderken Nizâmülmülk bir batini fedaisi tarafından öldürüldü. Vezirin katlinden aralarının açılmış olduğundan dolayı sultanı sorumlu tutanlar oldu. Ancak sultan yaralı durumdaki vezirin yanına gidip olayla hiçbir ilgisinin bulunmadığına dair yemin etmiştir. 1092'de yeniden Bağdat'a giden sultan, halifeye haber gönderip Bağdat'ı hemen terk etmesini istedi. Devlet adamları araya girerek 10 gün mühlet aldılar. Ancak yediği av etinden dolayı hastalanan ve ateşli hummaya yakalanan Sultan Melikşah 1092'de 37 yaşında Bağdat'ta vefat etti. Sultanın Halife, Terken Hatun veya Nizamülmülk'ün adamları tarafından öldürüldüğü de rivayet edilir. Terken Hatun, küçük yaştaki oğlu Mahmud'u tahta çıkarmak için Melikşah'ın ölümünü gizledi. Bu yüzden cenaze namazı dahi kılınmayıp gizlice toprağa verildi. Daha sonra İsfahan'da Sultan'ın Şafii ve Hanefiler için yaptırdığı medresenin haziresinde defnedildi. Melikşah'ın Ahmet, Berkyaruk, Davut, Muhammed Tapar, Sencer, Mahmud, Tuğrul ve Emir Humar adlı 8 oğlu, Gevher, Mahmelek ve Seyyide adlı 3 kızı, ayrıca isimleri tespit edilemeyen 2 çocuğu daha olmuştur. Melikşah öldüğünde oğullarından Berkyaruk, Muhammed Tapar, Sencer ve Mahmud hayattaydı. Melikşah çok iyi bir at binicisiydi ve her çeşit silahı büyük bir ustalıkla kullanırdı. Zevk için avlanmaktan dolayı pişman olduğu ve avladığı hayvanların sayısını tespit ettirip kefaret olarak 10.000 dinar sadaka dağıttığı rivayet edilir. Avladığı hayvanların boynuz ve tırnaklarından Bağdat-Mekke yolu üzerinde ve Maveraünnehir'de yaptırdığı iki işaret kulesi meşhurdur. Kaşgar'dan Boğaziçi'ne ve Ege adalarına, Aral Gölü ve Kafkasya'dan Yemen ve Aden'e kadar uzanan çok geniş bir alanda hakimiyet kurarak adına hutbe okutmuştur. Döneminde ülkenin her yöresinde huzur ve güven sağlanmıştır. Hristiyan halkına da iyi davranan Melikşah, Ermeni patriğinin isteği üzerine kiliseleri, manastırları ve din adamlarını vergiden muaf tutmuştur. Sultanül Alem, Es-Sultanül Muazzam, Es-Sultanül Adil gibi ünvanlarla anılan Melikşah, tedbirli, ileri görüşlü ve istişareye önem veren bir hükümdardı. Selçuklu Devlet Teşkilatı onun zamanında Nizamülmülk'ün de gayretiyle mükemmel bir şekil aldı. Bilimsel ve kültürel faaliyetler onun döneminde zirveye ulaştı. Bağdat'ta bir cami, İsfahan'da bir rasathane, çeşitli yerlerde köprü, ribat, imaret, hisar ve kaleler, ayrıca birçok bölgede medreseler yaptırdı. Celali takvimi adı verilen güneş takvimini hazırlattı. TRT ekranlarında yayımlanan Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde Buğra Gülsoy'un canlandırdığı Melikşah, devleti uğruna evladından vazgeçen Selçuklu Devleti'nin tecrübeli sultanıdır. Mazlumların ümidi, zalimlerin korkulu rüyasıdır.